Bilmeyen.
Evet.
Balonun yediği zaten yarım palamutlu bu.
Balığımızı aldık.
Günü sonlandıralım derkene bir anda bir şey bindi. Ama rahat çektim bir balık.
Balon olma ihtimali var.
Yüksek, evet.
Ya da başka bir şey. Ufak bir şey de olabilir.
İri bir balon olabilir ya da ufak bir akya olabilir.
Ya bugün 70 kilo da gelse salacağız diye.
Bugün ne gelse salıyoruz arkadaşlar.
Evet. Hadi bakalım.
Bak ben şimdi söyleyeyim sana ne geldiğini.
Bugün gönlümüzde salmak var.
Şöyle bir
Balık öldürmeyeceğiz bugün.
beyazlıyor. Balon beyazlar mı?
Yok.
Bu balon değil.
Altı gözü görersek
Yok, balon mu? Balon.
Balon.
balon, evet.
Yeni bir balon.
Şu balonu getir bir görelim ya. Aha iki tane mi? Oo maşallah, balona bak
Yok.
Bizim palamutun arkadan da
maşallah. Getir getir. Al içeri.
Arkadan almış.
almış. Al bakalım.
Bırakma onu. Oo.
Evet.
Al sana bebelere balon.
Ben ilk defa görüyorum bu hayvanı.
Ha?
Eyvah eyvah adam ya.
<laughs> Ha?
Arkadaşlar yani yakaladı da en büyüğünü yakaladı inanın. Herhalde bu kadardır değil mi bu?
Yok, daha büyükleri var.
Ver penseyi abi.
Pense.
Hemen şurada.
Ah.
Çıkaralım bence.
Aman.
Aman dikkat.
Ah.
Dur, dur, dur.
Ama çok güzel hayvan ya. Oha.
Renkler çok güzel. Fotojenik.
Evet.
Yakışıklı bir hayvan ya.
Vallahi çok güzel.
Evet.
Vay anasını.
Bak şimdi gagaya bak. Gördün mü gagayı?
Penseyle gösterebilirsin.
Yaklaştırma istersen.
Bak.
Papağan gagası gibi.
Gördün mü gagayı?
Aman yarabbim.
Bak alt üst gördün mü gagayı?
Koy bakayım penseyi ağzına.
Hatta şöyle koyayım bak.
Isırıyor. Evet.
Şöyle yapayım.
Var mı 2 kiloluk bu?
Ha?
Var.
Bak diyor, gördün mü? Ne var koparabileceği?
Penseyi ısırıyor ya.
Telefon var burada.
Göstereyim sana.
Yok, bir şey yok.
Şu an bir şey yok. Parmağını uzat.
<laughs>
İlker Reis. Tut. Uzat parmağı.
Valla muz yemedim.
Heh.
Vay sese bak.
Hı. Neyse. Kuyruğu 5 lira ama ben atıyorum, öldürmüyorum
At at.
Bence atma bunu.
genelde. Ha?
At. Yok, öldürmeyelim.
Öldürmeyelim.
Benim.
Vay anasını.
Benim.
Arkadaş saldı.
Ne gelirse salacağız demedik mi bugün?
Evet.
Neyse.
O balonu.
Ha? Evet arkadaşlar, şimdi bizim balık zombi oldu bu arada.
Neyse.
Yani kuyruk şu an tam zombi modunda.
Evet.
Ama hala iş yapar.
Hala kuyruk çalışıyor.